Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın kenarında rengarenk çiçeklerle bezeli, taş patikası olan şirin bir park varmış. Bu parkta kocaman çınar ağaçlarının gölgesine kurulu tahta bir bankta beyaz sakallı, güler yüzlü Dede Toprak ile yaramaz mı yaramaz torunu Can sık sık buluşurlarmış. Dede Toprak, uzun yılların tecrübesini gözlerinde taşıyan, her anlattığı hikayeyle Can'ı başka dünyalara götüren bilge bir dedeymiş. Can ise meraklı gözleriyle etrafı izleyen, her şeye şaşıran ve her gördüğü canlının peşinden koşmak isteyen enerjik bir çocukmuş. O gün de yine parktaki banklarına oturmuşlar. Dede Toprak bir gazete okurken Can etrafa bakınmaktaymış. Birden gözleri parlamış. Minik parmağıyla ileriyi işaret etmiş. "Dede, baksana, ne kadar da güzel bir kelebek." Dede Toprak gözlüğünün üzerinden bakmış. Gerçekten de turuncu kanatlarında siyah desenler olan, etrafa neşe saçan bir kelebek çiçekten çiçeğe konuyormuş. Can'ın yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. "Dede, kelebekler nereye gidiyor?" diye sormuş merakla. Dede Toprak gazetesini katlamış ve torununa dönmüş. "Kelebekler canım, aslında bizim gibi onlar da yaşamın güzelliklerini keşfetmek için yolculuk yaparlar. Her çiçeğin kokusu, her güneş ışığı onlar için birer macera demektir. Hatta bilir misin, kelebeklerin kendi şarkıları bile vardır." Can şaşkınlıkla gözlerini açmış. "Şarkıları mı var? Hiç duymadım." Dede Toprak gülümsemiş. "Evet, ama bu şarkıyı herkes duyamaz. Sadece kalbi sevgiyle dolu olanlar ve doğayı gerçekten dinlemeyi bilenler duyabilir. Onların şarkısı kanatlarının narin çırpınışlarıyla havaya yayılan bir fısıltıdır. Her kondukları çiçekte, her esen rüzgarda, yaşam ne güzel, dünya ne renkli diye fısıldarlar." Can, dedesinin sözleriyle büyülenmiş gibi kelebeği izlemeye devam etmiş. Sanki kelebeğin kanatlarından gelen narin bir melodi duyar gibi olmuş. Kalbinde tatlı bir huzur hissetmiş. "Dede," demiş, "sanırım ben de duydum. Kelebekler bana mutlu ol diyor gibi."
Dede Toprak Can'ın başını okşamış. "İşte benim akıllı torunum. Kelebeklerin bize öğrettiği en güzel şey de bu zaten. Her anın tadını çıkarmak, her güzelliğe şükretmek ve kalbimizi her zaman sevgiyle doldurmak. Tıpkı şu an senin ve benim gibi burada, bu bankta kelebeklerin şarkısını dinlerken." Can dedesine sımsıkı sarılmış, artık biliyormuş ki kelebekler sadece güzel canlılar değil, aynı zamanda hayatın ne kadar özel olduğunu fısıldayan küçük elçilermiş. Ve Dede Toprak ile parktaki o günleri kelebeklerin narin şarkısıyla hiç unutmamış.